İttifakı Bakırköy Belediye Başkan Adayı Sayın Ali Talip Özdemir stüdyomuzda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz ama şimdi yaşı 40 ve üzerinde olanlar sizi zaten gayet iyi tanıyor. Belediye başkanlığınızdan, milletvekilliğinizden, bakanlığınızdan gayet iyi tanıyorlar verdiğiniz hizmetlerle. Ama gençler için de Ali Talip Özdemir kim diye kısaca aslında tanıtmak lazım. Hani ben girizgahta ifade ediyorum ama kısaca siz kendinizden bahseder misiniz?
Evet. Çok eski gibi geldi ama tabii tecrübe çok önemli burada. Ben 16 yıl belediye başkanlığı yaptım. Bu çok büyük bir birikim. Bana çok büyük şeyler kattı ve bunu hep vatandaşlarımla beraber onlara sunmaya çalıştım. Geri kalan kısmı da hep parlamentoda hiç durmadan böyle bir siyasi hayatımız oldu. Daha sonra tekrar böyle bir yapılanma ortaya çıktı. Bakırköy'ün ihtiyacı var gördüm gerçekten. Vatandaşlardan geldi bu talep. O gücü kendimde bulduğum için tekrar yeni baştan biz Bakırköy'e hizmet etmek için yola çıktık. Bugün